Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala Resulihil Mustafa ve ala alihi ve evladihi ve etba'ihi hum ehlus sıdkı vel vefa. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmil ceza emma ba'd. Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberi, peygamberlerin şahı Muhammed Mustafa'sına, aline, ehli beytine, onların izinden giden cümle ashab-ı güzine, bütün müminlere sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, dünya virüs ile mücadele ediyor. İnsanoğlu bütün zorluğa, bütün darlığa rağmen dünyayı saran virüs, koronavirüs illetiyle uğraşıyor. Bütün alem seferber olmuş, bütün doktorlar, tabipler, hekimler, sağlıkçılar bir virüsün tedavisinde henüz neticeye varamadılar. İnşallah Allah lütfetsin kapısından, katından da şifa bulunsun, deva bulunsun. Muhammed Mustafa'nın beyanındaki hikmet tecelli etsin. Allah deva vermediği, şifa vermediği hiçbir illet, hiçbir marazı insanlığa göndermemiştir buyurur. Bu maddi mikrop, maddi virüsler bunlar. Bir de manevi virüsler vardır. İmanı, kalbi delik deşik eden virüsler vardır. Muhammed Mustafa Efendimizin haber verdiği, Yüce Allah'ın Kur'an'ında haber verdiği ve ikaz ettiği. Bunlardan biri de hasettir. Hased etmek. Beyhaki, İmam Beyhaki rahmetullah aleyh, Şuabul İmanında cilt 5 sayfa 263 der ki, haset bir müminin başkalarının sahip olduğu nimeti, mevki, makamı, üstün sayılan bir vasfı çekemeyerek onun din kardeşinden zail olmasını istemek, din kardeşinden alınmasını, yok olmasını ve de sadece kendisinde olmasını dilemektir. Hasedi böyle tarif eder.
İman ehli böyle bir illete düçar olur mu? İmanın nispetinde bu tip rahatsızlıklara düçar olur. Tedavisi de var mı? Elbette tedavisi mücadele ile, mücahede ile, Allah'ın zikri ve Allah'ın huzurunda vicdan muhasebesi yaparak tevbe ile, istiğfar ile olur buyurur Allah'ın dostları. Muhammed Mustafa Efendimiz buyurur ki: La tectemi' la yectemi' el hased vel iman fi kalbi abdin müminin. Bir müminin kalbinde haset ve iman bir arada bulunmaz. Nesai'nin süneninde, cihat babında. Ve yine Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyh Efendimiz geçmiş ümmetlerle ilgili ikazını yaparken çok enteresan, dehşetli ikazlarda bulunur. Bir tanesi şöyledir bu ikazlarından: Debbe ileyküm dâ'ul umem el hased vel bagdâ hiyel halikatu la ekulu tahluku şa'r tahluku şa'r velakin tahluku din vellezî nefsi biyedih la tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah. Buyurur ki Efendimiz, size geçmiş ümmetlerin hastalığı sirayet etti. Geçmiş ümmetlerin hastalığı sirayet etti. Bu nedir? El haset vel buğz. Bu haset ve buğuzdur. Ve bu hiyel halikatu, kazıyıcıdır. Kökten kazıyıcıdır. Bilesiniz ki kazıyıcı derken saçı kazır demiyorum. Saçı kazır demiyorum. Lakin tehluk, tehluku din. Dini kökünden kazır. Yani bir kalbe haset düşerse Allah o kalpten imanı kökünden kazır, dini kökünden kazır.
Hadis şarihleri buradaki dini kökünden kazır ifadesini şerh ederlerken, kulun kalbine haset düştüğü zaman o öyle bir illete yakalanır ki onun ne insanlık hasleti, insanlık karakteri ne de Müslümanlık karakterleri o kalpte yer edemez artık der. O hep hasedinden mümine, kendi dışındaki insanlara taarruz eder. Onlardaki nimetleri kendisi sahip olsun ama onlarda olmasın. Hep bunu ister. Ve bu hal devam ede ede onun imanını delik deşik eder, yok eder. Bu sebeple Cenab-ı Peygamber Efendimiz o kalpten dini ve imanı, insanlığı kökünden kazır diye beyan buyurmuştur. Ve ardından da iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız buyurur. Tirmizi Süneninde Sıfatül Kıyame 2512. hadis-i şerif. Ve yine Müslim'in İmaret babında 1891. hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyurur ki, yani Allah yolunda mücahede etmiş, savaşmış bir insanın o yuttuğu toz ile cehennem bir araya gelmez. Şehitler ateşe girmez buyurur. Devamında keza bir kulun kalbinde iman ile haset bir araya gelmezler buyurur. Profesör Doktor Haydar Baş hocamız der ki makalatında, haset mutlak kadere isyandır. Haset mutlak kadere isyandır. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak her kulun kabiliyetini, yetişme tarzını, ortamını, genini, genetiğini, rızkını, bakışını, kalbini, duygularını, herkesinkini farklı farklı yaratmış. Bu bakımdan hadis-i şerifte dünyalık hususunda sizden aşağı olan insanlara bakınız ve kendi halinize şükrediniz buyurur.
Ahiret hususunda da sizden takva, sizden daha iyi olan insanlara bakınız da ahiretteki halinizi düzeltmek için salih amellere yapışınız buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi. Müminin karakteri budur. Mümin Allah'ın o yarattığı çeşitlilikteki bereketi, nimeti insanlık için büyük bir kapı olarak görür. Rahmet kapısı, bereket kapısı, fazilet olarak görür. O nimetler, o farklılıklar, o güzellikler insanlardan yok olsun diye haset sahibi olmaz. Böylesi haset sahibinin amelinde bereket olmaz. İşinde bereket olmaz. Kalbinde bereket olmaz. Çünkü haset Muhammed Mustafa'nın beyanı ile İyyâküm vel hased fe innel hasede ye'kulul hasenat kema te'kulun narul hatab. Hasetten kaçının, hasetten korunun. Çünkü haset bütün iyilikleri, güzellikleri, maddi manevi bütün güzellikleri kulun salih işlerini yiyip bitirir, yok eder. Ebu Davud'un Süneninde Edep babında not 44. Muhammed Mustafa Efendimizin beyanı, haberidir. İşin bir başka veçhesi, haset sahibi zanneder ki kendisi o halde devam ederse Allah'ın yanında tek sevilen kendisi olacak. Haset sahibinin gönlü küçüktür. Allah'ın rahmetine bütün kainat sığıyor. Allah'ın dostlarının gönlüne de öyle. Peygamberler alemlere rahmettir Muhammed Mustafa Efendimiz. Hiçbir sahabi Hazreti Peygamber bir tek beni sevsin diye gayret sarf etmemiştir. Bilakis onun sevgisi, muhabbeti insanlara ulaşsın diye Yemenlere gitmişler. Ta Bizans'a, o dönemdeki Bizans, İstanbul'lara gelmişler. Türkistan diyarına gitmişler. Resulullah'ın sevdiği ve Resulullah'ı seven, Allah'ın sevdiği ve Allah'ı seven kullar çoğalsın, çoğalsın, rahmet bereket olsun diye. Çünkü onlar iman ehliydi, haset ehli değillerdi. Onlar şunu görüyorlardı ki Allah hem kendilerine hem de bütün insanlığa yetecek rahmetin, bereketin, cömertliğin sahibidir. Maddi ve manevi.
Bu sebeple hasetçi insan o dar gönlüyle zanneder ki kendisi o halde kaldığında Allah duasını kabul eder. Hayır. Allah hasetçinin duasını kabul etmez. Bakınız Kurtubi'nin El Cami'ul li Ahkamil Kur'an 19. cilt 592. Peygamber Efendimiz'den şöyle beyan edilir. Selâsetun la yüstecabu duâuhum akilul haram ve müksirul gîbe ve men kâne fî kalbihi gillun hasedun lil müslimîn. Vallahu subhanehu ve teâlâ alem. Üç kişi vardır ki onların duası kabul olmaz. Bir, haram yiyen kul. Midesine haram indiren kul. İki, müksirul gîbe. Boşboğaz, gıybet sahibi. Dedikodu sahibi kul. Üç, ve men kâne fî kalbihi gillun hasedun lil müslimin. Kalbinde müminlere karşı oyun, tuzak, haset, kin bulunan insan da duası kabul olmayan insandır. Buyurur kim? Alemlere rahmet Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyh. Bizim meşrebimizden değil, bizim yolumuzdan değil, bizim partimizden değil, bizim mahallemizden değil, bizim ırkımızdan değil diyerek insanları ötekileştirmek, onların güzelliklerini görememek haset marazının en büyük yansımasıdır, görüntüsüdür ve ateştir. Bakınız, Profesör Doktor Haydar Baş hocamız Gençliğe Hitabesinde Makalat sayfa 300'de anlatılır, nakleder. Gençliğe hitabede. İyi bilin ki taassup ve haset yaptığınız güzel işleri yakan bir ateştir. Hadis-i şerifte beyan edilmişti. Bu ateşe düşmeyin. Eğer hizmet sizin mezhep ve meşrebinizden olmayan kardeşlerinize mukadderse, sizin onları çekememeniz mutlak kadere isyandır. Haset büyük bir hastalıktır.
Kabil bu hastalıktan dolayı kardeşi Habil'i öldürdü. Sonra nice kavimler bu hastalıktan helak olurlar der Profesör Doktor Haydar Baş hocamız. Demek ki bizim elimizden, bizim maharetimizle bir şey tecelli etmedi diye insanlara haset etmemiz mutlak kadere, Allah'ın takdirine isyandır. Ve Muhammed Mustafa'dan sonra İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz'i görmezlikten gelenlerin en büyük marazı hasettir. Çünkü Allah Ali'sini Muhammed Mustafa'nın velisi olarak seçmişti. O seçilmişliği, o İmam Ali'nin seçilmişliğini hazmedemediler, haktan savruldular ve İslam ümmeti kan, gözyaşı, katliamlara, mezalimlere düçar oldu, sürüklendi. Allah böylesi akibetten cümlemizi muhafaza eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi Efendimiz bir sabah vakti bütün ashabını toplayarak haset hususunda Hazreti Cebrail kendisini ikaz ettiğinde şu hutbeyi irad eder. La tehasedu ve la tenacesu ve la tebâgâzu ve la tedâberu ve la bey'a ba'dukum ala bey'i ba'd ve kûnû ibadallahi ihvâna. El muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yahkiruhu. Et-takva hahuna, et-takva hahuna selâse merrat. Bihasebi imri'in minel şer en yahkire ahâhul muslim. Küllü müslimin alel müslimi haramun demuhu ve maluhu ve irzuhu. Müslim'in bir babında, Buhari'nin edep babında, Ebu Davud'un edep babında, Tirmizi'nin bir babında ve Ehl-i Beyt kaynaklarında Tuhaful Ukul'da ve Biharül Envar'da Muhammed Mustafa Efendimiz şöyle ikaz buyuruyor. Hasetleşmeyiniz. Almayacağınız bir malın fiyatını müşterisini kızıştırmak için artırmayınız. Birbirinize kin ve nefret beslemeyiniz. Birbirinize dargınlık gösterip yüz çevirmeyiniz. Buğz etmeyiniz. Birbirinizin satışı üzerine başka biriniz satış yapmasın. Birbirinizin pazarlığı üzerine başkası pazarlığa girişmesin.
Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona haksızlık yapmaz, ondan yardımını kesmez, onu hakir görmez. Ve üç kere kalbine işaretle Muhammed Mustafa Efendimiz "Et-takva hahuna, et-takva hahuna, et-takva hahuna" buyurur. Kafasındaki sarığa, sırtındaki cübbeye, altındaki şalvara işaret etmiyor. Kalbine işaret ederek takva buradadır, takva buradadır beyan buyuruyor. Ve bir kulun Müslüman kardeşini hakir görmesi şer olarak ona yeter. Her bir Müslümanın kanı, malı, şerefi, onuru ve ırzı diğer Müslümana haramdır. Ve Muhammed Mustafa Efendimizin bu ikazı muvacehesinde bakınız. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın İmam Ali eserinden sayfa 1108. Bu eserler hemen arkada var. Burada bakın. İmam Ali eseri büyük bir cilttir. Büyük bir cilttir. 1000 sayfayı aşkın. Der ki İmam Ali Efendimiz, hırs ebedi bir köleliktir. Akılların ölümü hırs yıldırımları altındadır. Akıllar hırs yıldırımlarıyla ölür. Öfke deliliğin türlerindendir. Öfkelenen pişman olur. Pişman olmazsa deliliği güçlenmiştir. Vücudun sıhhatı hasedin azlığındandır. Sayfa 1153 İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin ikazı devam ediyor. Hasetten uzak dur. Zira haset huyların en kötüsü, kişiliklerin en çirkini ve şeytanın huyudur. Hasetçi kaderine de gazap eder. Haset ile mutlu olunmaz. Hasetçi, haset ettiği kimsenin nimetinin gitmesini kendisine dönen nimet olarak görür. Ama asla ona nimet dönmez. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz ve bir şey daha, bir şey daha İmam Cafer Efendimiz'den, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın İmam Cafer-i Sadık adlı eserinden, El-Harrani'nin Tuhafül Ukul'undan naklen 621 Tuhafül Ukul'da İmam Cafer-i Sadık sayfa 434. Kim bir mümine haset ederse tuzun suda eridiği gibi onun da imanı kalbinde öylece erir.
İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. İyilikler, güzellikler günahı yok eder. Bakınız, iyilikler ve güzellikler günahı yok eder. Haset ise iyilikleri yok eder. Allah enteresan bir ilahi düzen kurmuş, düzenek oluşturmuş. Ve kul hasedi sebebi ile adaletten zulme savrulur, istikametten batıla savrulur. Halbuki Allah mümine imanı ile birlikte adaleti de emreder. Ya eyyühellezine amenu kûnû kavvâmîne lillahi şuhedâe bil kıst ve lâ yecrimennekum şene'ânu kavmin alâ ellâ ta'dilû i'dilû huve akrabu littakvâ vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler! Allah için hakkı, adaleti ayakta tutan, adalet ile doğruluk üzere şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin, kalbinizdeki kin, haset, marazlar sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Yani hakkın ölçülerinden savurmasın. Adaletli olun. İmana, takvaya uygun olan budur. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'tan korkun. Vattakullah. Allah'tan korkun. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Cenab-ı Hak kulun yaşadığı bu hasedin tedavisini de yine kendi Kur'an'ında, Muhammed Mustafa'sının hayatında hak dostlarının örnek halinde saklamış. O da tevbedir, istiğfardır, salatu selamdır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kelime-i tevhiddir. Allah esmasıdır. Gerçekten pişmanlık duyarak, gözyaşları içerisinde Allah'a yakararak bu marazlardan, bu manevi illetlerden korunmak için Allah'a yakarmak, tevbe etmek ve başımızı secdeden kaldırmamaktır bunun tedavisi.
Ama bir başka şey daha var ki o da ahir zamanın alametidir. Ahir zamanın en büyük belası Allah'ın o müminlerin gözünden samimi gözyaşlarını, pişmanlığı kesmesi olacaktır. Allah böylesi bir beladan da bizi muhafaza eylesin. Maddi manevi her türlü hastalıklardan nefsimizi, neslimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. İnsanlığa hidayet, rahmet, bereket, Muhammed ümmetine rahmet, bereket, hidayet taşıyan güzel gönüllü kullardan eylesin cümlemizi ve rahmetiyle Yüce Allah bizlere nazar eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.